Bugün Minecraft Hardcore'da kendimize bir base inşa edeceğiz. Ama bu normal bir base olmayacak. Base'in tamamını topraklardan inşa edeceğim. Şu an elimde bu kadar toprak var ve bu herhangi bir işimize yaramaz. Tamam, şimdi planlama yapmam gerekiyor. İlk önce zırhlarımı yenileyeceğim. Sonrasında ise toprak kazmak için kendime yeni kürek elde edeceğim. Çünkü bu kürek aşırı dayanıksız. Ondan sonrasında ise çok büyük bir alanı düzleyeceğim. Alan düzleme işleminden sonra ise base'i hazırlamaya başlayacağım. İlk önce zırhlarımızı halledelim. Tamam, şimdi Stronghold'lardan bulabiliyormuşuz. O yüzden Stronghold aramam gerekiyor. Şansıma tekte geldi. Lan bir tane daha. Yalnız bu da yaptıklarımız arasında en güzeli ama benim en çok beğendiğim Silence Stream oldu ya. Bizim yeni küreklere ihtiyacımız var. Çünkü bu kürek iş yapmayacak gibi. Şu an elimde hiç netherite yok. Bu yüzden birazcık netherite toplamam lazım. Küreklerimiz hazır. Şimdi düzleyeceğim bölgeyi seçmem gerekiyor. Burası iyi gibi ya. Şurayı full eritebilirim bu dağı. Ve tamam. Toprak toplama işi bu kadardı. Şöyle bir alanı tamamen yok ettim. Şimdi base yapacağım yeri seçmem lazım. Bu adada yapamam çünkü bu ada için sonradan daha büyük planlarım var. Bu yüzden bu adayı şu an kullanmıyorum. Şu an bir in-, yapacağım inşaatı bir düşünmem gerekiyor. Sanırım doğaçlama bir tık zor gibi. Birkaç plan yapıp geleceğim. Tamamdır, planlamalarımı yaptım. Sizce bir base'i base yapan nedir? Temel şeylere sahip olması mı? Bence buna da base diyebiliriz. Fakat, fakat ben yapılabilecek en iyi base'i yapmak istiyorum. Yani bir şeye ihtiyacımız olduğunda çok kolay bir şekilde ulaşabilmeliyiz. Ve bu yüzden yapacağım base'de depolama, fırın sistemi, nether portalı, tarla, X P farmı, hayvan dostlarım ve köylü ticareti de olacak. Ve buradaki büyülerin hepsini alabildiğim fenerler olacak. Planlarım bu kadar. Umarım güzel bir base oluşturabilirim. Fazla uzatmadan hadi yapmaya başlayalım. Evet, burada yanlışlıkla mikrofonumu susturmuşum. Bu yüzden, e, burayı dublajlamam gerekiyor. İlk olarak burada yaptığım Creeper farmını kaldırıyorum ve onun yerine küçük bir toprak kulübe yapıyorum. Sonrasında ise ana kulübenin etrafına bir daire yapıyorum. Burası bizim base'imizin ana merkezi olacak. Sonrasında aklıma şöyle bir şey geldi. Yeni gelen güncelleme ile topraklardan çamur yapabiliyorum. Bence çamurları da bu build'de kullanabilirim. Çamur ve çimento yapmak için ise saman balyasına ihtiyacım var. Bu yüzden bir tane saman tarlası yaptım. Çimento kullanmak yapılarımızı daha da güzel gösterecek. Sonrasında ise ana merkezin etrafına dört tane kapı ve dört tane tarla yaptım. Bu kapılar base'in diğer önemli yerlerine gidecek. Şuraya kocaman bir nether portalı yapmalıyım. Ve şimdi portalı birazcık da süslemeliyim. Ve sırada sandık odası var. Sandık odasını yer altına yapmayı düşünüyorum. Hemen şöyle girişini halledelim ve dublajım burada bitiyor. Aşağısı için birazcık sandığa ihtiyacım var. Bu yüzden birazcık ağaç kırmam gerekiyor.
Tamamdır. Alanımız bu. Şimdi sandıkları dizmeye başlayacağım. Ve bitti. Bu da tamam. Sandık odam da çok güzel oldu. Depolamayı hallettik. Oh! Şimdi ne yapalım? Neden kendime küçük bir köy inşa etmiyorum ki burada? Zaten köylüleri getireceğim için buraya küçük bir köy inşa etmemden bence zarar gelmez. iki üç tane ev olsun. Onlar için de köylüler olur. Birinci evimiz tamam. Şimdi bunlardan birkaç tane daha buralara yapayım. Tamamdır. Köylü evlerimiz hazır. Şimdi birazcık etrafa dekorasyon eklemem lazım. Buraya şimdi köylü getirmesi var. Fakat köylü getirmesini sona bırakıyorum. Çünkü köylü getirmesini ne kadar sevmediğimi biliyorsunuz. Abi hayvanlarımız da olsun ya bence. Çünkü hani etrafımızda canlılar olmadan kocaman bir base'imizin olması bir işimize yaramaz. Hani köylü dostlarımız zaten olacak ama birazcık da hayvan dostlarımız olsun. Onun için burayı düzlemem gerekiyor ama. Şimdi şu aşağı base'imdeki hayvanları buraya taşıyalım. Lan niye sınıfıma saldırıyorsun? Bu adamın sana hiçbir zararı yoktu. Ve tamam. Bunlar da tamam. Hayvan dostlarımızı başarıyla getirdik. Portalımız hazır. Köylülerimizi getireceğiz ve aşağıda depolamamız hazır. Lan keşke tek de atlayabilseydim bir daha. Ve aşağıda depolamamız hazır. Bizim bir otomatik fırına ihtiyacımız var ya. Onu nereye yapabilirim? Aa, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Şimdi bu bir tık hile gibi gözükebilir ama bu portalları üçüncü bölümde burayı yaparken elde etmiştim. Bakın buradalar. Bence kullanmamda bir sorun yok ve gayet iyi oldu. İyi ki aklıma gelmiş. Hem bir daha Stronghold'a gitmeye uğraşmayacağım ben de gitmek için. Şu kısma fırın sistemi yapmak istiyorum. Birazcık alan kazacağım ama ilk önce toplamam gereken eşyalar var. Taşa ihtiyacımız var. Bu yüzden şuradan aşağı kazıyorum. Sonra demire ihtiyacım var. Bu yüzden köye gidiyorum. Şuradaki ilk bölümde yaptığım demir farmından biraz demir toplayacağım. Tamamdır. Şimdi gidelim yapmaya başlayalım. Ve tamamdır. Otomatik pişiricimiz de hazır. Burada birazcık redstone'la ilgili bir şeyler yaşamış olabilirim ama bilmiyorum. Burada bir şeyler denedim ve sonunda başardım. Neyse, bu da bu kadar. Bunun için gereksiz fazla vakit harcadım ama olsun. Sırada X P farmı var. Ben bir hata yaptım ve base'i spawner olmayan bir yere kurdum. Yani bulunduğum yerde spawner olup olmadığını bilmiyorum. Bir süre spawner arayayım. Eğer bulamadım farklı bir yönteme geçeriz ama o yöntemin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bulunduğum yerin altında yakınlarda bir spawner yok. Yani varsa da ben bulamadım. Klasik mob farmından yapacağım. Yani şurada benim bir tane mob farmım var. Fakat ben base'in içinde bulunmasını istiyorum. Çünkü bu base'in olabilecek tüm her şeye sahip olmasını istiyorum. Şimdi klasik mob farmı için şuradan yapmam lazım da yirmi blok yukarı çıkarsam kötü durur ve ben base'in güzel de durmasını istiyorum. Bu yüzden birazcık bir şeyler değiştireceğim.
Tamamdır. Mob farmı hazır gibi. Bakalım çalışacak mı? Tamamdır. Tekrardan mob farm yapmaya başlayacağız. Çünkü yaptığım mob farmı hatalı çıktı. Yani neyse halledeceğiz halledeceğiz. Şimdi benim önceliğim şunu düzeltmek. Görüntüyü düzelttiğimi umuyorum. Ve mob farmı da çalışıyor. Tamamdır. Mob farmımız da hazır. Benim buraya surlar çekmem gerekiyor ve köylü getirmem gerekiyor. Onun dışında başka bir şey kalmadı. Buranın etrafına topraktan sur çekeceğim abi. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu düz duvara bir yapalım. Tamam, şu duvar nasıl? Bence gayet güzel. Şimdi bunu her yere yapacağım ve gerçekten çok sıkıcı olacak. Ve tamamdır. Surlarımız da hazır. Sadece iki küçük şey kaldı. Bir, buraya köylü getireceğim. Şimdi bir base'de bence kesinlikle fener olmalı. Ve ben de sadece bir fener yerine bu base'e dört tane fener getirmeyi düşünüyorum. Bunun için birazcık wither avlamam gerekecek. Ondan daha kolay olan köylü taşımacılığını yapmalıyım. Size çok güzel bir base yaptım. Bu seferki farklı bir dünyada değil. Tamamdır. Şimdi sırada Wither kesmek var. Fakat Wither kesmeden önce şöyle bir şey var. Benim looting iki kılıcım var ve looting üç yapmam lazım. Bu yüzden bunlardan bir tanesini iş verebilirim. Gelin bakalım. Şimdi Wither kafası avı başlasın. Tamamdır. Son iki tane kaldı ve gereksiz uzun sürdü bu. Ve son, tamam. Şimdi gel. Aa, bir dakika, ruh kumuna ihtiyacım var. Bir daha Nether'a gidiyorum. Şimdi Wither'la dövüşeceğimiz için birazcık güçlü olmamız lazım. Ne olur ne olmaz diye büyülü altın elma alıyorum. Bir iki tane de totem alayım. Tamam. Şimdi Wither'ı keseceğim bir yere gidiyorum. Yer altında dövüşmek en iyisi. Hadi. Ben. Abi. Kolaydı. Bir daha ölüm riskini atmak istemiyorum, bu yüzden çıkacağım. Tamamdır. Şimdi işimiz end'de. Burada şöyle bir şey yapıyorduk sanırım. Dur bir dakika. İnternetten bakmam lazım. Nasıl yapıldığını unuttum. Tamam, bakalım. Umarım sıkıntı çıkmaz. Hadi umarım sıkıntı çıkmaz. Hayır!
Oğlum çok yukarıda savaştık ya. Tamam, burada. Bir defa daha bu vakadan yaşamak istemiyorum çünkü havada dövüşmek aşırı sıkıcıydı. Bak bu sefer o sıkıntıyı yaşamak istemiyorum. Basitti. Oğlum tüm güçleri elde ettim lan. Aşırı güzel. Ve görüyorsunuz. Toprak ve türevlerinden yapılabilecek en iyi base'i yaptım. Baksanıza. <laughs> Ticaret kısmı var. Köylülerden istediğim şeyleri alabiliyorum. Depolama ve otomatik fırınım burada. Base'in merkezi burası. Ve bir sürü toprak var. Onun dışında dostlarımı buraya getirdim, hayvanları. Sonra burada Nether portalı ve End portalı var. Burada X P farmı var. Aa, demir çıktı lan. Ve etrafı tamamen surlarla çevrili. Yani tamamen korumalı. İçeride bir tane bile zararlı mob doğmuyor. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.